Hey.
Aksiyondan komediye, korkudan animasyona. Bu hafta Beyaz Perde'de dördü yerli dokuz film var. Aksiyon severleri Beyaz Perde'ye çağıran film İngiliz yapımı Siyah Kanarya. Siber savaş kapıdadır. Büyük ülkelerin istihbarat servisleri de savaştaki yerlerini alır. Ancak o bu savaşa kocasını kurtarmak için girer.
A word of this to anyone, and you're a widow.
Kate Beckinsale'ın başrolünde oynadığı film bir kadın ajanın hikayesi. Yönetmen koltuğunda meşhur Taken'ın yönetmeni Pierre Morel oturuyor. Kocasını kötü adamlardan kurtarmaya çalışan C I A ajanı bu ölümcül yarışta ülkesine ihanet etmeyi bile göze alır. Haftanın yerli kategorisinde Altın Portakal ödüllü Ali Adnan Özgür imzalı eğlenceli bir film var. Dünya Varmış.
Var mısınız bu düzeni yıkmaya?
Dünyanın sonunu getirecek bir salgın ve o salgından kaçan bir grup seçilmiş. Sığındıkları fütüristik otelde başlarına gelmeyen kalmıyor.
Sizin girmeye korktuğunuz mahallenin ışıklarını biz patlattık lan!
Seyirciyi distopik bir geleceğe götüren film sinemaya yenilikçi bir yaklaşım sunuyor. Komedi, macera ve fantastik unsurları da içinde barındırıyor.
Ama şu an bu otelde gördüğün insan dışındaki her
Oyuncu kadrosunda Engin Altan Düzyatan, Suzan Kardeş, Erkan Can, Ali Sürmeli gibi isimlerin yer aldığı film özgün tarzıyla seyirciye keyifli anlar yaşatacak.
Ulan dünyanın sonu geldi, ben hala patates soyuyorum.
Tamam, ben yetersiz.
Türk televizyonlarının sevilen ikilisi Cevahir'le Ulvi, geniş ailenin dördüncü filmiyle beyaz perdeye dönüyor.
Sen
Yıllarca birlikte türlü maceraya atılan ikilinin yolları ayrılmış olsa da bu ayrılık uzun sürmez. Onları bu kez bir cinayet olayı bir araya getirir. Macera dolu komedide kaldığı yerden devam eder.
Yani katil.
Yerli filmlerle dolu komedi kategorisinde Cengiz Özkarabekir imzalı Paranoya da var. Komedi ve dramı birlikte işleyen filmde yazdığı şiir yüzünden hapse atılan bir gazetecinin hikayesi ele alınıyor.
Yastığımın altında bir boşluk var.
Başrollerde Onur Buldu, Ege Kökenli ve Bülent Şakrak yer alıyor. Film, Türkiye'nin toplumsal yapısını da eğlenceli bir dille aktarıyor.
Daralıyor yine kafam.
Haftanın dram kategorisinde gerçek bir hikaye var. Paris'te Son Tango filminin yıldızı Maria Schneider'in trajik kariyeri yeniden gözler önüne seriliyor.
İtalyan yönetmen Bernardo Bertolucci imzalı Paris'te Son Tango filmi çekimlerde yaşanan istismar skandalıyla sinema tarihinin en tartışılan filmi oldu. Yönetmen Jessica Palud da bu filmde yaşanan trajediyi Maria'nın gözünden aktarıyor.
Je te demande, c'est de faire ton boulot d'actrice et rien d'autre.
Vous êtes une honte pour les femmes.
Henüz on dokuz yaşında gelecek vadeden bir oyuncu olan Maria'nın hayatı film çekimlerinde uğradığı istismarla cehenneme dönüyor. Film aynı zamanda kadınların sektördeki yerini ve göz yumulan istismarları da sorguluyor. Haftanın korku kategorisinde merakla beklenen seri Terrifier üç var.
We like to hear from you after all this time.
Damien Leone imzalı devam filminde Noel arifesindeki Miles kasabası sakinlerinin başına gelenler ele alınıyor. Ancak Noel gecesi Art the Clown'un geri dönüşüyle kabusa dönüşüyor. Haftanın yabancı kategorisinde fantastik ve romantik bir müzikal filmi var. Ariana Grande'nin başrolünde oynadığı Wicked.
Öğrenciler, Şiz Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Bayan Bayan Galinda ile bir.
Elphaba.
Film iki bin üçte sahnelenen aynı adlı Broadway müzikalinin sinema uyarlaması. Oz Cadıları Elphaba ve Glinda'nın hikayesini anlatıyor.
Hayır değil. Bana özel suite sözü vermişlerdi. Ama sorduğun için
Evet baba. Bu gece
Ve haftanın animasyon filmi yüzde yüz Kurt.
tıpkı
Film, kurt sürüsü tarafından dışlanan Freddy'nin hikayesini anlatıyor.
Hazır olun.
Bunu senin için yapıyorum.
Freddy, kurt olduğuna inanmayan arkadaşlarına kendini kanıtlamak zorundadır. Kanıtlayamazsa sürüden kovulacaktır. Bakalım Freddy arkadaşlarını bu konuda ikna edebilecek midir?
Aksi takdirde.